Hepinize merhaba değerli arkadaşlar. Aynı adlı kanaldan ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte Half-Life'ın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım değerli kardeşlerim. Videoya geçmeden önce like atıp beğenip abone olmayı unutmayın. Bu beni destekliyor dediğinizin en büyük göstergesi oluyor ve aynı zamanda beni mutlu ediyor. Bu kadar. Benim hiçbir kar amacım yok bu işten. Sadece hobi olarak yapıyorum. Aynı zamanda like atarsanız sevinirim. Bay bay. Şimdi en son roketi fırlatmıştık. Uydu roketini fırlatmıştık. Yörüngeye doğru yol almıştı. Daha sonrasında ise ne yapacağımızı bilmiyoruz tabii ki, evet. <laughs> Hayda. Ne yapacağız abi? Hop. Evet, ne yapacağız şimdi buradan? Nasıl çıkacağız abi? Öyle mi çıkacağız? Vay be. Ne kadar yetenekliyim ha. Füzeyi de buradan verdik. Buradan geri mi döneceğiz yoksa ileriye devam mı edecektik yoksa ya? Çok bir fikrim yok bu konuda. Gebert beni zaten, istemiyorum başka bir şey. Tamam, buradan launchladık. Okey. Sonra buraya gelsek, burada bir olay var mı? Burada da bir olay yok. Tek yol burası zaten. Aynen öyle. Tek yol burası. Buradan geri gideceğiz. Buradan bu şekilde gideceğiz.
Başka da yol yok. Geri döneceğiz. Şöyle bir save alalım. Aynen, bizi burada yeni trenimiz bekliyor. Sanıyorum tahminlerim yönünde doğru tahmin ettiysem. Bu, evet, bu bayağı yeni tren. Eyvah. Suyun içine düştük. Vallahi su bölümlerini hiç sevmem hiçbir oyunda. Ne kanalizasyon bölümlerini severim ne su bölümlerini severim. Yok abi, buradan da olmuyor bu iş. Buradan hiç olmuyor. Abi o iki işte, tamam. Ver abi. Aa. Buradan girelim. Tamam, buradan da girilmiyor zaten. Delireceğim. Yani burada başka yol var mı? Abi başka yol da yok. Tamam abi, işte buradan geldiğimizde tek yol burası. Başka yol yok.
Hayda, ne yaptık şimdi biz? Lan böyle bir saçmalık olur mu ya? Allah Allah. Hay Allah. Ulan uğraştığımız şeye bak. Vallahi burada o adam olduğunu, şey olduğunu görmedim yaratık.
Power 15%.
Şimdi buraya mı geleceğiz? Aynen, yeni puzzle'ımız hayırlı olsun. Yine abi yine bildiğin kadar. Yukarıya. Nefesimizi aldık. Hayda. Buradan geçtik. Hop, nefes aldık. Bir nefes daha al. Buradan aşağı gidiyor. Oradan aşağı gidiyor da yavrum. Burası niye var? Burayı niye modellediniz? Oy. Ay tek attı lan. Dur bakayım, çözeceğim. Çözeceğiz şimdi, dur. Allah, çözemedik, geberdik anasını. Ah! Git lan buradan. Uzak dur lan benden. Allah'ım çok korkuyorum. Allah!
Yani bunu neden yaptım bilmiyorum ama yani hem aksiyon olsun, anladın mı? Macera. Oh. Tay ananın senin. Nerede benim shotgun'ım? Lan sizi bana sayıyla mı verdiler? Allah'ın cezaları sizi. Bura nere gene? Haydi Allah. Eyvah. İyi ki şu deniz yaratıklarının yapay zekası o kadar iyi değil. Allah'ım kalp krizi geçireceğim ya. Atla yavrum. Lan şuradan şuraya atlayamadık. Nasıl bir Half-Life'cısın sen ya? Allah'ım yardım et. Ananı al sana da böyle de trik yaptırır, taptırıyorsunuz adama. Haydi yavrum. Aa, gebereceğiz şimdi. Sen mi geber? Sus lan. Ananı sikeyim. Çok korktum.
Geliyor gene geliyor Allah'ın belası hayvan. O trik bir kere mi olur ya sade? Olmuyormuş. Peşimi bırakın be.
Major lacerations detected. Automatic medical systems engaged. Morphine administered.
Öldür beni ya. Öldüremiyor da lan. Oğlum şuradan geçmek bu kadar zor olmamalı ya. İlla vuracaksın değil mi bana? Nerede ne doğdu gene Allah için. Çıldırır mısın? Ne yaparsın artık ya? Bu nedir ya?
Minor lacerations detected.
Gordon Freeman, it is you, isn't it? The science team has been tracking your progress with the Black Mesa security system.
Bizim ilerleyişimizi izliyorlarmış bilim ekibi.
Unfortunately, so is the military. That suit of yours is full of tracking devices.
Aynı zamanda askerler de.
Still, it's better than going naked in this place. It's cold in there, and you'll have to hurry. It could sap your suit power in a matter of moments. If you're bent on reaching the Lambda complex, then you'll want to keep to the older industrial areas where the security system is full of holes. It's worked for me, so far.
İçerisi diyor çok soğuk diyor. Zırhın diyor çok dayanmayabilir ama çıplak olmaktan iyidir diyor. Git de diyor bizi diyor kurtar. Freeman diyor bizi diyor kurtar diyor. Allah belanızı versin size, salın beni be.
İlla kendimi keseceğim şimdi, çıldıracağım. Öldürün beni.
Emergency.
Öldür beni.
User death imminent.
User death imminent, evet. F6. Böyle bir al. Eyvallah.
Gordon Freeman, it is you, isn't it? The science team has been tracking your progress since the lab
Seri oynayalım. Oynayabilirsek tabii. Yani bir şekil burayı da hallettik. Quick save alalım. <clears throat>
Freeman, right? I've got a message for you. Make sure you don't...
Sana bir mesajım var Freeman. Bilmem neyden emin ol dediği anda geberdi. Ne oluyor lan?
O ne amına? Pardon arkadaşlar. Stres beni küfür etmeye itiyor. Onu da aldık. Şöyle bir F6. Buraya gel. Tamam, açtık orayı. Surface Access. Eyvah. Dövdüler la bizi.
Where are we taking this Freeman guy? Topside for questioning. What the hell for? We got him. Let's kill him now. And if they find the body? Body? What body?
Nereye götürüyoruz dedi. Asker bir, asker iki sorgulamaya dedi. O da dedi ki niye sorguluyoruz, öldürelim gitsin dedi. E ya vücudunu bulurlarsa ölüsünü dedi. Ölü mü, hangi ne ölüsü dedi ve bizi nereye götürdüler bakacağız. Yani böyle aptal bir pusuya düşmek, o kadar uzaylıyla muzaylıyla ahtapotuyla Allah'ın belası ne varsa savaşıp böyle bir şeyin içine düşmek insanı üzüyor. E hadi abi. Bura ne lan? Ne oldu abi? Buga mı girdik? Hilde SV alt tire Cihat 1 Hil. Ne oldu? Buga mı girdi yani oyun gerçekten? Ne olacak şimdi buga girdiyse oyun?
What the hell for? We got him. Let's kill him now. And if they find the body? Body? What body?
Askerler neden telsizden konuşuyor? Kapalı devre solunum sistemleri falan mı var acaba? Yani mekanik bütün asker sesleri. Tamam, oyun bozulmamış. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın.